Herkese merhaba. Bugün Clio 5 aracımıza plakalık geri görüş kameramızın montajını yaptık. Aracımızda hiçbir delme kesme işlemi yapmadık. Müşterimizin isteği üzerine araca sadece geri görüş kameramızın aktivasyonunu yaptık. Şöyle göstereyim sizlere. Aracı geri vitesi alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi direkt görüntümüz ekranda. Bu şekilde dinamik çizgilerimiz de mevcut. Her zaman bahsettiğim gibi plakanın alt kısımlarını görebiliyorsunuz. Arka taraftaki araçları görüyorsunuz. Tam boyu gösteriyor. Sadece yeri değil, tüm çevreyi gösteriyor kameralarımız. Aracı geri vitesten çıkartıyoruz. Direkt bu şekilde menüye geçiş yapıyor. Şuradan da park etme yardımından da kameranın ayarlarını yapabilirsiniz. Renk, kontrast, balans ayarlarını yapabilirsiniz. Şuradan çizgileri kapatabilirsiniz. Açıp kapatabilirsiniz. Görüntümüz bu şekilde. Müşterimize hayırlı ve uğurlu olsun.